Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Bugün Assassin's Creed Syndicate oyunumuzun bir başka bölümünde daha sizlerleyiz. Az önce videoya başlamadan önce şu kardeşimizi sıkıştırmışlardı. Onu bir temizledik. Çok büyük bir olay değil her zamanki yaptığımız iş. Şimdi e, Lambeth şehrine kaldığımız yerden ele geçirmeleri yapacağız. Şunu da yanımıza alalım. Bakalım bölümümüzde neler kalmış. Ee, şunu Fletcher Tapınakçı Avı. Gidelim. Yol üstünde toplayabildiğimiz kadar ekin kargaları toplu. Aa, bu tarafta. Bu tarafta. Ekin kargaları toplayabildiğimiz kadar toplayalım çünkü bize içeride lazım oluyor. Çok fazla adam öldürüyorlar. Ee, arabayla mı gidelim? Yürüyerek gidelim ya. Yürüyerek gidelim. Heh, bakın bir tane daha çıktı orada. Nerede o? Ah, şurada. Gel kardeşim. Şunu da ele geçir. Bakın yürüyerek gitmenin avantajları. Burada birçok toplanabilir, şehirlerde toplanabilir şeyleri bulabiliyorsunuz. Böyle koşarken shift tuşundan elinizi bir bırakın anlık olarak. V'ye basın, bakın çevreye, yoksa devam edin. Solda e, sandıklar falan var ama onlarla çok uğraşmak istemiyorum açıkçası. Paramız var çok şükür. Bunlar götümüze girmez değil mi? Heh, tamam. Lan atladınız mı? Bir, iki, üçüncüsü. Kız atla hadi. Heh, tamam. Hadi bakalım kimmiş bu tapınakçılar, neler yaparmış. Şöyle bir bakalım. Temiz bir şeyler yok. Genelde parkın içinde bazı şeyler oluyor. Önceki videolarımızda izlemişsinizdir. O yüzden yavaşladık. V'ye bastık. Ne yapıyor da? Şş, gençler ne yapıyorsun? Ha, erkekmiş ikisi de. On yaşıyorsunuz mu diye düşünmüştüm de. Bakalım bir şey yok. Haydi bakalım tapınakçı avlayalım. Özür dilerim. Monsieur, sorry. Şimdi tapınakçı avlayalım.
Don't give him another thought. He's gone.
Oh, dövüşürken nefes almayı unutmuşum bir an. Özür dilerim. So sorry. Ee, benim ekin kargalarım öldü. Ama bir kısmını da temizlemişler. Uf. Hop. Butcher. Sana bir ona, iki ona, üç ona. Hop.
Aa, bölgeden kaçmam lazımmış ama ben hala adam dövüyorum. Şunu bir çalayım. Tamam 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 tamam. Evet, tapınakçı avımızı da halletmiş bulunmaktayız. Aa, peşimize takıldı. Meçhul olmamız lazım. Meçhul, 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 meçhul. Uf. Sıçtım senin bacağına. İn lan aşağı. Yo ya yo. Kavga edin hadi. Hadi. Sizden korkan sizin gibi olsun. Hadi bakalım. Sen seviye ikisin. Oo. Aa. İnandın değil mi be Allık? İnandın. Temiz. Meçhulde. Hala ama. Hala ama. Pardon ya, bu sizin sizin. Size getiriyordum ben bunu. Erkek sen aşağı inersin. Erkek sen aşağı inersin. Öyle vurmaya benzemez. İşine bakacaksın. Koçum. Tamam. Bu bölümümüzde tamam, çiftli suikast düzenleyemedik. Bonus T P'yi alamadık. Hemen hızlı bir şekilde diğer bölümlerimize gidelim. Bu avımız da tamamlandı. Hadi. Yes. Buralar bizim. Şimdi kaldı bir, iki, üç. Hangisini yapalım? Şu ne? Jesse Butler ödül avı. Hadi bakalım. Ya bunu canlı getireceğiz değil mi? Aynen. Şimdi ekin kargalarımız yine yalan oldu. Yollardan toplamamız lazım. Ama nerede bulacağız? Ben kafaya koydum ya, bu Lambeth şehrini alacağım. Lambeth bizimdir, bizim kalacak. Ulan. Ha, şurada bir ekin karga var. Bakın yeşil. Haritada yeşil olarak görünüyor. Şu yakındaysa aynen. Bunu pıst. Ve su içermiş gibi pıst etti, öldürdü. Ekin kargacığım. Neredesin? Gel. Ah.
Let's stir up some trouble.
Sana ihtiyacım var. I need you. Koş çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ödül var çabuk.
Bakın toplumsal görev var ama gidelim mi ya? Suçluyu öldür. Ağzına sıçarım tabii ki. Hop, toplumsal görevimiz temiz. Bakın toplumsal olaylar tamamlandı. Koş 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 koş. Muhtemelen başka ekin kargı bulamayacağız. Aa, solda bir tane gördük. Sağda bir tane gördük. Önce soldakini alalım. Kardeşim. Heh, o da hızlandı. Güzel. Ben beğendim. Gel bakalım. I need you. Bir tane de şurada gördük sanki. Fuck you. Kardeşim gel.
What news you got?
Gel. Mevzu var, gel. Siz onları öldürün, benim işim var. Şu adamı kovalayacağım ben. Oo.
To be any place else.
Ne haber? İn aşağı.
We're fast friends now, aren't we?
Bin ulan arabaya. Bin ulan arabaya.
Be quiet. Settle down.
Settle down. Ee, nereye? Geriye. İnşallah yolda bizi görmezler yine ya. Onları savuşturmak çok, bak gördü yine.
Walk on, girl.
Gördü yine. Abisi. Beni bir salın. Kurban olurum, beni bir salın. Gel.
Whoa, easy. Steady on.
Dövüş dövüş. Size boşuna mı aldım işi? Aynen, siz onu halledersiniz.
You are.
Hadi bakalım. E hala peşimde. Bak. Hadi. Ya benim şunu teslim etmem gerek artık. E dövüş.
Heh. Heh, tamam. Adamımızı teslim ettik. Bu bölümümüzde
Feeling a little entitled, was he?
ne dedi? Bu bölümümüzde bu kadar arkadaşlar. Hepinize izlediği için teşekkür ediyorum. Bir bakalım. Evet, Lambeth şehrimize iki bölüm kaldı. Ee, diğer bölümlerimizi diğer videomuzda göreceksiniz. Hepinize tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.